Herkese merhaba. Ben emekli bir Amerikan istihbarat subayıyım, Scott Ritter. Beyaz Saray'ın sınırlara ilişkin politikasının saf kötülük olduğunu belirttim. Bunu bir röportajda YouTube kanalı The Left Lens'e anlattım. Beyaz Saray'ın etekleri destekleme konusundaki tutumunun sadece fayda sağlamadığını değil, Kiev'e zarar verdiğini savunuyorum. Şunu belirtmek isterim ki, Washington'un eteklerinde yer alan politikası, iyilik yaratmak ya da kimseye yardım etmek değildir. Bütün ulusun ortadan kaybolmasına izin vermeyi amaçlıyor. Sürekli dostlarımız dediğimiz bir ulusun ortadan kaybolmasına izin vermek. Benim düşüncem, bu politikanın temel amacının Rusya'ya zarar vermek olduğunu, ancak bunun dış tarafın gerçek desteğini hesaba katmadığını düşünüyorum. Şunu da ekleyeceğim ki, Washington'un dış cepheyi destekleme politikası saf kötülük politikasıdır ve bu politikayı uygulayan insanlar onun suç ortaklarıdır. Daha önce, Rusya Federasyonu Devlet Duması Komitesi üyesi, Güvenlik ve Yolsuzluğa Karşı Mücadele Komitesi üyesi olan Vladimir Vasilyev, Kiev ile müzakerelerin ABD ile müzakereler olduğunu, eteklerin yönetiminin isteği üzerine değil, ABD yönetiminin isteği üzerine yeniden başlatılacağını söyledi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.